Arkadaşlar merhabalar. Şimdi de DC-DC dönüştürücülerle ilgili uygulama kısmına geçiyoruz. İlk olarak Buck Converter'ın çalışma prensibini gözlemleyeceğiz. Sonrasında ise Boost Converter'ın çalışma prensibini gözlemleyeceğiz. İlk olarak DC-DC gerilim azaltıcı yani Buck Converter'ın devre şemasına bakalım. Bir adet diyot, bir adet yarı iletken anahtar MOSFET, bir adet endüktans, bir adet kondansatör ve bir adet yükten oluşmaktadır. Burada devremizdeki temel amaç girişe 15 volt DC gerilim uygulayacağız. Çıkıştan istediğimiz gerilimi elde edeceğiz. Bunun için kullanacak olduğumuz modüller 15 volt için DC Power Supply'yi kullanıyoruz arkadaşlar. DC-DC Buck Converter modülümüz zaten direkt hazır olarak verilmiş ve yük için de 100 ohm reosta kullanacağız. Şimdi isterseniz gelin devre kuruluşuna geçelim. İlk olarak şurada gördüğünüz üzere endüktansın çıkışıyla yük arasında bir açık devre var. Bunun bırakılmasının sebebi endüktans üzerinden geçen akımı gözlemlemek için bırakılmış arkadaşlar. Öncelikle burayı ne yapıyoruz? Devreyi kabloyla birleştiriyoruz. Sonrasında biz bu deneyde duty cycle yani görev periyodunu ve anahtarlama frekansının çıkış gerilimi üzerine olan etkisini gözlemleyeceğiz. Dolayısıyla duty cycle görev periyodu MOSFET'e anahtarlama sinyali göndermektedir. Bunu gözlemlemek adına MOSFET'in gate ucundan osiloskopa bir bağlantı gerçekleştirdik arkadaşlar. Şimdi çıkış akımımızı gözlemlemek için yükten ampermetreye bir tane bağlantı gerçekleştiriyoruz. Yükten ampermetreye. Daha sonra ampermetreden reostaya bir bağlantı gerçekleştiriyoruz. Sonrasında ise reostadan yükün eksi ucuna bir bağlantı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Reostadan yükün eksi kısmına bir bağlantı gerçekleştiriyoruz. Reostanın çalışma prensibi bildiğiniz üzere eğer şu iki bağlantıyı kullanırsak direkt 100 ohm değerini elde ediyoruz. Şu iki bağlantıyı kullanırsak ayarlı reosta yardımıyla 100 ohm değerini ne yapmamız gerekiyor? Ayarlamamız gerekiyor. Ben daha önceden bunu ayarladığım için direkt bağlantıyı gerçekleştirdim. Şimdi Çıkış gerilimini gözlemlememiz için yüke ne yapıyoruz? Bir paralel voltmetre bağlıyoruz. Yükümüz buradaki 100 ohm olduğu için buna paralel bir bağlantı gerçekleştirdik. Şimdi eksik olan tek şey ne? Giriş gerilimimiz. Giriş gerilimimizde dediğimiz gibi DC Power Supply'den elde ediyoruz. Hemen bunun da bağlantısını gerçekleştirelim. Artı uzunluğu gözlemleyelim. Evet, şimdi her şey hazır arkadaşlar. Yapmamız gereken tek şey sistemi çalıştırmak. Akım için buradaki avometreyi, gerilim içinse buradaki avometreyi kullanacağım. Şimdi devreyi arkadaşlar çalıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar duty cycle oranını değiştirerek çıkış geriliminin değişimini gözlemleyeceğiz. Bunun için gözlemlemek için osiloskopta Measure butonuna basıyoruz. Buradan Add kısmını tıklıyoruz. Daha sonra osiloskopumuz kanal 1'e bağlı olduğu için source'u kanal 1 olarak seçiyoruz ve buradan göster dediğimiz zaman şu an sistemimizde 60 kHz frekansın ve %50 görev periyodunun olduğunu görüyoruz. Bu deneyimizde bize frekansı 20 kHz olarak ayarlayın diyor. Şimdi osiloskoptan frekansın 20 kHz olarak ayarlanmasını görelim arkadaşlar. Buradan şu an 59.26 kHz olduğunu görüyorum. Switching frequency'den, anahtarlama frekansından bunu 20 kHz olarak ne yapıyorum arkadaşlar? Ayarlamam gerekiyor. Şu an 32 kHz'de düşüyoruz. 26 kHz, 20 kHz'e biraz daha gelelim. Evet, yaklaşık şu an 20 kHz değerini ne yaptık? Elde ettik. Şimdi bu durumda diyor ki görev periyodunu artırarak çıkış gerilimini gözlemleyin. Şu an görev periyodunu %10'a ayarlayalım arkadaşlar. %10'a ayarlayalım. Şu an görev periyodunu osiloskoptan da gözlemleyelim.
değerinde. Evet, %10 değerinde yani 0.1'lik kısımda MOSFET iletimde, geriye kalan kısımda ise MOSFET kesimde demek arkadaşlar. Buradan çıkış gerilimimizin 5.8 volt olduğunu gözlemliyoruz. Bildiğimiz üzere buck converter için çıkış gerilimi D çarpı V'in şeklinde deney föyümüzde elde ediliyor. Yani biz D'yi artırdıkça çıkış gerilimimizin de ne yapmasını bekliyoruz? Giriş gerilimine bağlı olarak artmasını bekliyoruz. Ama tabii ki çıkış gerilimi her zaman V'in yani 15 volt değerinden küçük olmak zorunda. Şimdi 0,2 volt yani %20'lik MOSFET'in iletimde olma süresini ayarlayalım. MOSFET'in %20'lik kısmını ayarlayalım. Şu an %10, %17, %20'de çıkış gerilimimizdeki artışı gözlemleyebiliyoruz. Bir öncekindeki değerin daha yüksek bir değer elde ettik. 9.5 volt. Şimdi bunu 0.4 olarak ayarlayalım. Cycle'ı. Şuradan 0.4 olarak ayarlayalım. 0.4'te 12 volt değerini elde ediyoruz. 0.6 için tekrarlayalım. Evet. 0.6 için ya da 0.7 için çıkış gerilimimizin yaklaşık 13 volt değerine ulaştığını gözlemledik. Maksimum elde edebileceğimiz gerilim değeri ne arkadaşlar? D'nin 1 olması durumu. D'nin 1 olması durumunda da çıkış gerilimi giriş gerilimine eşit olması gerekiyor. Şimdi de bunu gözlemleyelim. Gördüğünüz gibi MOSFET sürekli iletimde ve çıkış gerilimimiz yaklaşık olarak neye? Giriş gerilimimize eşit durumda. Evet, şimdi de arkadaşlar şuradan bakacak olursak anahtarlama frekansının çıkış gerilimi üzerine olan etkisini gözlemlememizi istiyor. Öncelikle görev periyodunu 0.5'e ayarlayın diyor arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk? Şuradan bunu tekrar 0.5'e almamız gerekiyor.
Evet, 0.5'te anahtarlama frekansını diyor ki 20, 40, 60 ve 80 kHz değerleri için çıkış gerilimini gözlemleyin. Şu an bakalım anahtarlama frekansımız neymiş? 20 kHz değerinde 12.45 volt çıkış gerilimi elde ediyoruz. Şimdi frekansı 40 kHz değerine ayarlayalım arkadaşlar. Evet, 40 kHz değerinde, yaklaşık 40 kHz değerinde çıkış gerilimimizin 11.35 volta düştüğünü görüyoruz. Şimdi bunu 60 kHz'e ayarlayalım. Hemen. Evet, 60 kHz için çıkış gerilimimizin de 10.5 volta düştüğünü görebiliyoruz. Bu deneydeki amacımız neydi? Görev periyodu ve anahtarlama frekansının çıkış gerilimi olan etkisini gözlemlemek. Şimdi buck converter devresini bitirdik. Sırada boost converter devresi. Ne yapıyoruz? İlk olarak tabii ki enerjimizi kesiyoruz. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Giriş gerilimini 5 volt olarak ayarlayacağız. Daha sonra bunu çıkışa ne yapıyoruz? Daha yüksek seviyelerde iletmemiz gerekiyor. Bunun için öncelikle devremizi kuralım arkadaşlar. Burada yapmamız gereken şey şu. Buck converter gibi yine boost converter için hazır modülümüz var. Burada şurada gördüğünüz üzere giriş akımını gözlemlemek için bir açık devre var. Öncelikle bunu kısa devre etmemiz gerekiyor. Devreden akım geçmesi için. Daha sonrasında MOSFET'in tetiklemesini görmek için gate'den osiloskopa bir bağlantı gerçekleştiriyoruz. Son olarak da ne yapıyoruz? Yükümüz yine 100 ohm olacak arkadaşlar. Buradaki yükü alıyoruz ve buraya iletiyoruz. Şimdi giriş gerilimimizi dedik ki giriş gerilimimizin 5 volt olarak ayarlanması gerekiyor. Bunu da modül üzerinde şuradaki kısım ayarlanabilir. DC gerilim kaynağıyla sağlayacağız. Bunun için öncelikle sistemimizi çalıştırıyoruz. Sistemimizi çalıştırıyoruz. Ve şu an yaklaşık olarak zaten ben şuradan bunu istediğim gerilim kademesine 0 ile 30 volt arasında istediğim gerilim kademesini ayarlayabiliyorum arkadaşlar. Şu an 5 volt olarak ayarlayacağım.
Evet. Yaklaşık olarak 5 volt değerini elde ettik. Daha sonra bunu ne yapıyoruz? Daha sonra bunu giriş gerilimi olarak boost converter'a uyguluyoruz. Beklentimiz ne arkadaşlar? Çıkış geriliminin 5 volttan daha yüksek seviyelerde elde edilmesi. Burada da buck converter'da olduğu gibi görev periyodunun ve anahtarlama frekansının çıkış gerilimine olan etkisini gözlemleyeceğiz. Şimdi sistemimizi çalıştıralım arkadaşlar. Evet. Sistemimiz çalışıyor şu an. Yine bakalım ne diyor. Bakalım ne diyor. Frekansı diyor 50 kHz olarak ayarlayın arkadaşlar. Öncelikle bundan başlayalım. Şu an 60 kHz değerinde. Bunu ne yapalım? 50 kHz değerine ayarlayalım. Buradan değişelim. Gözlemleyelim işaretimizi. Şu an 63. Evet. Yaklaşık olarak 50 kHz değerine ayarladık arkadaşlar. Yine görev periyodunun çıkış gerilimine olan etkisini gözlemleyin diyor. Görev periyodunu 0,1 adımlarla artırın, 0,1 adımlarla artırın diyor arkadaşlar. Öncelikle şu an görev periyodumuzu bir sıfıra getirelim. Şimdi şöyle, görev periyodunu sıfıra getirmek ne demek? Şuradan bir gözlemleyelim. Bu buck converter içinde, boost converter için neydi? V in bölü 1 eksi D. Yani D 0 olduğu zaman giriş gerilimi çıkış gerilimine eşit olması gerekiyor. Yani biz sisteme 5 volt uyguladığımız için görev periyodunun 0 olması durumunda çıkış gerilimimizin de yaklaşık 5 volt olması gerekiyor. Şu an avometreden çıkış gerilimini gözlemleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıkış gerilimi giriş gerilimine yaklaşık olarak eşit. Şimdi görev periyodunu 0,1 adımlarla artıralım. Evet, şu an sisteme eklenmeye başlandı MOSFET. Yaklaşık olarak şu an, evet. Şu an sistemde 5 volt giriş verdik ve çıkıştan ne elde ettik? 5.7 volt elde ettik. Duty cycle'ın 0,1 değeri için. Şimdi bunu 0,2 olarak düzenleyelim. 0.17.
0.2 olarak baktığımız zaman duty cycle'ı artırdığımızda çıkış geriliminin de arttığını gözlemleyebiliyoruz. Şimdi bunları 0.1 adımlarla artırmaya devam edelim. %30 değerini şuradan görüyoruz arkadaşlar. %30 değerini. Buradan da frekansımızı gözlemleyebiliyoruz. Şu an %30 değerinde çıkış gerilimimizin daha da arttığını, 8.1 volta ulaştığını gözlemliyoruz. Biraz daha artıralım. 0.5'e kadar getirelim. Evet, 0.5 değeri için, yani periyodun yarısında MOSFET iletimde, yarısında kesimde olması durumu için de çıkış geriliminin 11.24 volt olduğunu gözlemledik. Bir sonraki adımda da diyor ki darbe genişliğini 0.5'e ayarlayarak frekansın çıkış gerilimine olan etkisini gözlemleyin diyor. Şu an bakalım frekansımız kaçtaydı? 50 Hz'deydi. Önce bunu bir 40 Hz'e düşürelim. Tabii şu an 50 Hz değeri için 11.23 volt değerini unutmayalım. Şimdi 40 Hz değerine getirip tekrar çıkış gerilimini gözlemleyelim. Evet, yaklaşık 40 Hz değeri için çıkış geriliminin 11.78 volt olduğunu gözlemledik. 40 için 11.78 volt olduğunu gözlemledik. Şimdi de bunu 50'nin bir üstü olan 60 Hz değeri için tekrarlayalım. 46. Evet, 60 Hz değeri için de çıkış gerilimimizin ne olduğunu, 10.56 volt olduğunu gözlemlemiş olduk. Yani boost converter'da çıkış geriliminin görev periyodu oranı arttıkça arttığını, frekans arttıkça azaldığını gözlemlemiş olduk. Deneyimiz bu kadardı arkadaşlar.